Hepinize sevgili arkadaşlar, ben Gökhan, hepiniz kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte ilk vlog videomu çekeceğim. Acemilik çok fazla olacak. O yüzden şimdiden kusuruma bakmayın. Bugün arkadaşlar günlerden pazar ve güneşli bir hava var. Ben de sizlerle birlikte bu güneşli havayı güzel bir şekilde değerlendirmeye çalışacağım. Acemilik çekeceğim çünkü gerçekten vlog çekmeyi bilmiyorum. Hatta yatay şekilde telefonu tutmayı bile bilmiyorum. Belki yanlış bile bakıyorumdur. Çok da önemli değil. Sizlerle bunu paylaşmak istiyorum. Dövmeciye gideceğim bugün. İlk dövmemi yaptıracağım. Nedenlerini de söyleyeceğim. Neden dövme yaptırıyorum ve neden daha önceden yapmadım. Bir amacı var mı yoksa tamamen keyfi ihtiyari bir şey mi? Buna da sizler karar vereceksiniz. Ben anlattıktan sonra tabii ki de. Şimdilik o zaman kapatayım. Sizler ufak ufak videonun akışını izleyin. Gene geleceğim. Arkadaşlar ben halen otobüs beklemeye devam ediyorum. Otobüs tabii şuradan gelecek ama inanılmaz derecede geç geliyor. Özellikle de hafta sonuysa bunun önüne geçemiyorsunuz. Hastane tarafı olmasına rağmen arkadaşlar oturduğumuz yer aslında sık sık gelmesi gerekiyor ama ilginç bir şekilde arkadaşlar otobüsler geç geliyor. Ben de sürekli beklemek zorunda kalıyorum. Biraz dövmeciye geç kalmış <laughs> olabilirim ama yapacak çok fazla bir şey yok. Şöyle oturduğum semti de size çok kısa bir şekilde göstermiş olayım. Semt diyorum, aslında semt de sayılmaz. Küçük bir mahalle. Mahalle büyük olarak gözükse de çok geniş olduğu için arkadaşlar bizim oturduğumuz yer çok küçük oluyor. Hatta şu ara sokaktan ben eve gitmiş oluyorum. Zaten sokağın sonunda ev. O da bu şekilde arkadaşlar. Şöyle göstereyim. Yani çok bir şey beklemeyin şu memleketten. O yüzden beklentileriniz yüksek olmasın. Yani ufak bir şehir Adıyaman. Arkadaşlar sabah sabah ilk şanssızlığımı da yaşamış oldum. Ziraat ATM'sine doğru geldim. ATM gözüküyor mu bilmiyorum ama maalesef ki <laughs> ATM'de para kalmamış. Yani çok ilginçtir. Her zamanki gibi yani şanssızlığımı burada da göstermiş oldum. Neyse ben size şöyle şehir merkezini göstereyim. Hatta şehir merkezi çok sayılmaz da şurası. Arkadaşlar şu Adıyaman insanına gerçekten özellikle de orta yaş üstü Adıyaman insanı diyorum da ben de Adıyamanlıyım. İnsanlar yanlış anlamasın. Yalnız 45 yaş üstüne şu ATM'den para çekmeyi yasaklayacaksın. Ciddi ciddi söylüyorum bunu. Çünkü adam 15 dakika boyunca ATM'den para çekemiyor. Yani çekiyor, kartı bir daha çıkarıyor. Ondan sonra bir daha kartı takıyor. Bu şekilde yani arkasında insanların olduğunu bile bile hiç umursamadan bu şekilde 15 dakikamı yemiş oldu. Ben size biraz sonra gideceğim sokakları göstereceğim. Biraz sabah sabah sinir bozucu bir durum. İlk ATM'de para olmaması. Karşı ATM'ye geçip de orada 15 dakika beklemek biraz tuhaf ve garip oldu arkadaşlar. Şimdi ben size şehir merkezine doğru yavaş yavaş geldiğimi söyleyeyim.
Şimdi şu şekilde arkadaşlar sokakları görüyorsunuz. İnanılmaz derecede kirli. Yani insanlar ne bulduysa atıyor. Ve aslında belediyenin de temizlemesi gerekiyor ama çok ilginç şekilde buraları temizleme. Belediyenin hemen arkası oluyor arkadaşlar bu sokak. Şurada bir çay bahçesi var. Ve eski halen konferans salonu, aynen konferans salonu. Bu şekilde arkadaşlar bu sokaktan dümdüz gittiğim zaman zaten Tatlıcı'ya gideceğim. Buraları çok gösteremeyeceğim ama belki Tatlıcı'dan çıktıktan sonra sizlere gösterebilirim. İşte burası belediyenin arka kısmı oluyor. Şu arada bir tane dershane var. Halen var mı bilmiyorum arkadaşlar. Hepsi eğitim kurumu oldu gerçi, dershane değil ama şu şekilde. Şuradaydı. Aa, isim değişmiş. Delta Eğitim Kurumları olmuş. Böyle reklam gibi bir şey oldu ama çok da önemli değil. Bu şekilde arkadaşlar insanlar genelde burada. Şöyle çay bahçesi var küçük küçük. Buralarda çay içiyor. Onun dışında insanların genelde gezdiği sokak burası oluyor ama sabah erken olduğu için kimseyi göremememiz gayet normal. Onun dışında neler var arkadaşlar? Adıyaman'da her yerde tütüncü ve çiğ köfteci bulabilirsiniz ama her yerde. Belki bu sokakta belki yoktur. Onun dışında her yerde vardır. Şöyle göstereyim arkadaşlar. Şurası sağa doğru işte meşhur dediğimiz Sağlık Hoca Caddesi'ne çıkan sokak. Bu da aynı şekilde gene merkez sol tarafı oluyor. Yani buralar şu an tamamen kapalı durumda. Buradan ufak ufak ilerleyeceğim. Sokağın sonunda dövmeci var. Dövmeciye gittiğim zaman açacağım ve sizlerle tekrar sohbet etme imkanı bulacağım. Arkadaşlar dövme yaptıracağım yere geldim. <laughs> Kendisi tesadüfen tanıştık ve arkadaşımın kardeşi oluyormuş. O da güzel bir tesadüf oldu. Dövmenin yapımında belki izleyemeyebilirsiniz ama sonrasında en azından dövme bittiği zaman, yani dövmenin belli aşamalarında video kaydını açabilirim. Sizler de izlemiş olursunuz. Şimdilik görüşmek üzere. Şu an dövme yapımı devam ediyor. Ne aşama olduğunu ben de sizlerle birlikte göreceğim. Biraz yakıyor ama <laughs> önerir miyim arkadaşlar? Bittikten sonra sizlere söyleyeceğim. Neden video yani tattoo yapıldığı zaman ben video kaydını alamıyorum? Çünkü iki kişi varız. İki kişi olduğu için ise video kaydını alacak kimse yok. Çok kısa bir ara verdik. Ondan sonra zaten tam hali bittiği zaman sizler de görmüş olacaksınız. Arkadaşlar dövmem tamamlandı. Biraz ağrılı oldu ama öyle abartıldığı gibi bir ağrısı yok. Umarım beğenmişsinizdir. Yani düşüncelerinizi bekliyorum. Never Look Back yaptım. Zaten profil fotoğrafında da vardı. Asla arkana bakma diye. Yani bu şekilde bir dövmemiz olmuş oldu. Zaten yorumlarınızdan da göreceğim beğenip beğenmediğinizi. Ben beğendim. Umarım siz de beğenmişsinizdir. Yorumlarınızı bekliyorum.
Arkadaşlar dövmemi yaptırdım. Biraz yanma falan var ama neden daha önceden dövme yaptırmak isteyip de yaptırmadığımı da söyleyeyim. Benim bildiğiniz üzere bir kız arkadaşım vardı ve o <laughs> istemiyordu. Ailesinden ötürü ben de okey diyordum. Şimdi bildiğiniz üzere ayrıldığımız için ben de yani içimde sonuçta yapmak istediğim bir şeydi ve yapayım dedim yani. O yüzden dövmemi biraz geç de olsa yaptırdım. Aslında geç de sayılmaz. Bence gayet uygun bir zamanda yaptırdım. Zaten bu senede mezunum. Çok kötü bir yere de yaptırmadım. Koluma yaptırdım. Koluma yaptırdığım için ise bir de arkasına yaptırdım. Yani öyle görünür bir kısmı da yok. Bu şekilde. Şimdi ben eczaneye doğru gideceğim. Size bu sokakları da göstereyim ya. Biraz ilerleyeyim. Ondan sonra sokakları size göstereyim. Şimdi arkadaşlar dediğim gibi meşhur işte Adıyamanların, bizlerin gezdiği sokaklar aslında buralar oluyor. Alışveriş yapabileceğiniz yerler olsun. Daha farklı yerler olsun. Hepsi burada. Şurası Sağlık Ocağı Caddesi. Burası da kaleye giden yol. İnsanlar genelde oturduğu yerlerde oralar oluyor. Kaleye giden yerler oluyor. Solda Defacto var. Sağda diğer mağazalar var. Ama tabii çoğu kapandı. Çünkü AVM açıldıktan sonra insanlar alışverişlerini genelde AVM'de yapıyor. Ben ufak ufak size şehrin görünümünü göstereyim. Merkezi kısımlarını falan. Sizler de görmüş olun. İşte şu şekilde arkadaşlar. Şehir merkezi çok büyük değil zaten. Bir uçtan bir uca yaklaşık 5-10 dakikada şehrin her yerini gezebileceğiniz bir yer. Şöyle göstereyim. Genelde arkadaşlar buralarda çiğ köfteci, daha öncesinde de bahsettim. Şu boydan boya, işte kırtasiye, onun dışında dershaneler vesaire bulabileceğiniz yerler, eczaneler de olabilir. Yani hani merkezi yerlerde ne bulabilirsiniz? Burada da aynı şekilde spor salonları mesela biraz daha ana yolun dip köşelerinde oluyor. Onun dışında bu şekilde arkadaşlar ya, yani merkezi olarak aktivite yapacağınız bir şey yok açıkçası. Kafeler var. İşte kafelerde ne yapabilirsiniz ki? Oturup arkadaşlarınızla çay, kahve bir şeyler içebilirsiniz. Onun dışında hani sosyal aktivite açısından gerçekten az olan bir şehir. Yani Adıyaman'da yapabileceğiniz şeyler biraz sınırlı.
If it ain't authentic, I don't want it.
Yeah. Middle fingers up, I don't care about opinions. Yeah. I ain't more concerned with stacking these figures. Yeah. No, I'm not concerned with none of these bitches. Yeah. She called my phone and I ain't trying to hear it. I'm on the way right now. I'm making plays right now. We making waves right now. What can they say right now? I'm on the way, we making plays. I'm on the way, we making waves. I'm on the way, we making plays. I'm on the way, we making waves. Yeah. Back, back, like I never left. Nike all on me, I deserve a check. Niggas mad, I got 'em upset. I ain't live for muscle, but I still flex. You ain't talking money, then I got no interest. Ballin' on these niggas, what I do best. Any nigga hating, man, tell them niggas stay I'm on the way right now. I'm making plays right now. We making waves right now. What can they say right now? I'm on the way, we making plays. I'm on the way, we making waves. I'm on the way, we making plays. I'm on the way, we making waves. Yeah. Yeah. I'm back with a vengeance. Tell me why you niggas mad, why you in your feelings, and why y'all act like bitches. I'm the type to go and get the money. You the type to watch a nigga go out and get it. Ay, I'm the type to save my bread. You the type to go out and spend it. Fuck it. I need a crib with a view. I need a bad chick too. I need a couple foreigns outside. Like damn. Which one do I choose? I'm trying to make sure my mom is straight. Gotta make sure that the family good.